Rinoplasti yani burun estetiğinde alt yaş sınırı on sekizdir. Bayan hastalarda ciddi aile desteği de mevcutsa bu yaş on altı on yediye, erkek hastalarda yine aile desteği mevcutsa on yediye kadar çekilebilir. Ameliyat genel anestezi altında yapılan yaklaşık iki ila iki buçuk saat arasında süren bir işlemdir. Ameliyat ağrısız bir ameliyattır. Hastalar ameliyattan sonra bir gece hastanede kalırlar. Ertesi gün taburcu edilirler. Birinci haftada kontrole çağrılıp alçıları çıkartılır, pansumanları alınır, var ise dikişleri alınır. Sonrasında yaklaşık üç dört gün sürecek bir bantlama daha yapılır. üç dört gün sonrasında bu bantlar çıkartılıp hastaya masajlar ve öneriler verilir. Hasta bir buçukuncu ayda ve tekrardan üçüncü ayda kontrole gelir.